Arkadaşlar şimdi Çınar örümcek adamımızı vurmaya çalışacak. Hadi bakalım. Aa, inanmıyorum, tek seferde vurdu. Gördünüz mü?
Bir daha.
Bir daha, tamam, bir daha yapalım.
Var.
Aa, yine vurdu. Aferin sana.
İki tane birden vurdum. Anne.
Ama çok yoruldun ya.
Bir daha.
Bir daha mı? Tamam. Ben mi atayım?
Evet.
Tamam, atalım bakalım.
Anne, ona bak. Anne şu hayvana bak.
Evet, çok güzelmiş. Bakalım. Aa, ben atamadım.
Allah. Bir daha.
Ben yine atamadım ama. Hadi at bakalım. Aa, vay canına ya. Yine attı. Görüyor musunuz? Çınar çok başarılı bu konuda. Evet Çınar.
Allah.
Aa, tüh, olmadı.
Allah. Anne, Allah.
Hadi bir daha dene. Yaparsın ama sen. Ay, olmadı.
Allah.
Biraz sakin ol. Sakin ol. Gel buraya, nefes al birazcık. Nefes al. Aa, yaşasın.
Allah.
Aferin sana. Biraz gel buradan at ama uzaktan at bakalım. Heh. Tamam.
Allah.
Aa, olmadı.
Kafasının ucundan geçti, kafasının ucundan.
Öyle mi?
Allah.
Aa, tüh, olmadı. Oradan at. Oradan at annem. Oradan at. Kapının arkasından.
Burada mı?
Kapının arkasından dene. Yok, kapının arkasına git.
Nerede?
Git git git, halının oraya git. Yuvarlak halının olduğu yere. Heh, git git git. Evet, kapının dibine git. Aferin. Oradan at bakalım.
Allah.
Tuttum. Ben tuttum. Al bakalım. Hadi oradan dene.
Buradan atacağım.
Oradan dene.
Anne dur, ben hayvan gördüm. Ona bakayım. Anne şu hayvana bak. Anne şu kartal.
Evet annem.
Allah seni ha. Vallahi.
Aa, aferin, gel çak çak bakalım. Çak çak çak.
Allah.
Çak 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 çak. Aferin sana.
<laughs>
Yoruldun ama bence birazcık.
Ben yorulmadım ki.
Yorulmadın mı?
Allah Allah.
Çınar, peki bugün okulda neler yaptın?
Allah.